Ay, eve tamircileri çağırdım. Şu kapı kulla bizim bütün evin kapı kolları bozulmuş beyefendi. Hepsini tamir edebilir misiniz? Siz de çırak mısınız? Çırak mısınız?
Çırağım. Evet.
Siz de yardım eder misiniz usta bey?
Ben orada kalmadım. Bak burada böyle yok var.
Lego var, evet, bir sürü.
Evet, bu neyse yok var.
Beyefendi, bütün kapılarımız bozuk bizim. Bütün kapıları tamir edebilir misiniz?
Tamam. İstersen ben de bir yardım edeyim.
Evet, sen de çıraksın ya, yardım et. Evet. Usta bey, siz çırağa söyleyin şöyle yapın böyle yapın diye. Yönlendirin onu.
Bak oraya değil. Sen gel bu kapı kulübünü yap. Gel bu kapı kulübünü yap. Tamam. Sen onları o taşları diz.
Oluyor mu beyefendi? Olacak mı kapı kolu? Ses çıkarmıyor mu matkap?
Bu ses çıkarmıyor.
Ha, yeni sistem diyorsunuz.
Ama çıtır da bakıyor.
Çırak, gel yardım et ustaya. Tek başına nasıl yapsın?
Arkadaşlar çıtır da bakıyor yaptığıma.
Ay, evet, Çıtır da merak ediyor. Bizim ev arkadaşımız Çıtır. O da merak ediyor. Aa, sizin çırak bütün oyuncakları dağıttı kapının önüne, malzemelerinizi. Usta burada yapmaya çalışıyor, sen dağıtıyorsun.
Ben çok iyi.
Topla, evet, sen hepsini tek tek içine topla. Usta bey, siz devam edin lütfen. Sen hepsini topla bakalım içine.
Bunu saklamam mı?
Sen de şapkanı al.
Bakalım.
Şu diğer kapılara da bakacak mısınız ustam?
Birazdan bakacağız.
Ha bu.
Benim farkım bu.
Peki. Usta kızdı.
Ama benim farkım.
İçine karışılmaz.
Şu kapı şöyle yapar mısınız?
Şöyle mi tutayım? Sıkıştırmak mı gerekiyormuş?
Bir dakika. O benim farkım. Hala tutun hiç.
Ay, benim şapkamı takmışsın Kutay.
Tıkır kıstı değil mi arkadaşlar?
Çok yakıştı, çok. Arkadaşlar çok yakıştı değil mi?
Evet arkadaşlar. Dur ben bunu neden?
Sen onları tak, oyna.
Kadının.
Tamam mı? Bırakayım mı ustam?
Bırakabilirsiniz.
Tamam.
Bırakabilirsiniz.
Tamam ustam. Sen bana söyle. Ben yapayım.
Ben buradan sandık yapacağım burada.
Bunda bir şey var mı?
Onda yok, kapılarda var. Diğer kapılara geçecek misiniz?
Geçelim şimdi.
Tamam. Şu salon kapısında da var bir bozukluk. Siz ne yapıyorsunuz Çırak Bey?
Hı?
Siz ne yapıyorsunuz?
Oynuyoruz.
Oh.
Ben o çırak kisleri şey yapabiliyorum. Küçük çırağım için.
Küçük çırak almışsınız. Biraz daha büyük çırak almanız gerekiyor. Hagi vagiler de burada kal. Ustam nasıl gidiyor?
Bir sorun var, buradaki vida yok.
Vida mı çıkmış?
Arkadaşlar ben fındık yapıyorum burada ben.
Ne yapıyorsun?
Fındık böyle ne yapıyorum?
Oyuncaklarla oyun yapıyorsun.
Ya sen alma onları. Kasım ben sana yapayım. Sen onlarla oyna, ben tek başıma iyiyim. Tamam mı?
Kutay, sen de şu çekmeceyi tamir et.
Hı?
Gel sen de bu çekmeceyi tamir et.
Ne bu mu?
Ay, <laughs> ama o şapkadan görmüyorsun kendi.
Mahmut Usta. Mahmut Usta.
Mahmut Usta mı?
Sen nereye?
Bakayım bana bir dön. Şapka böyle daha güzel oldu. Dön bakayım. Ay. <laughs> Ustam nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Çırak onu çabuk topla. Çırak onu çabuk topla.
Çırak çabuk topla. Dağıtma. Ustanın malzemelerini dağıtma Çırak. Çabuk. Çabuk, ustan kızacak ustan. Çabuk topla. Çırak, malzemeleri arabasına koy çabuk. Kızacak yoksa. Ustalar kızar.
İyi çalışmalısın.
Bomba bak. Bomba arkadaşlar.
Bomba değil o, tornavida.
Hı?
Tornavida. Kontrol kalemi.
Tavşan bomba mı?
Ay, o asker oyununda sen benzettin.
Hı?
Asker oyununda var bir tane oyuncağın, ona benzettin sen.
Ben de bunu benzettim.
Sen ona benzettin, evet.
Bomba attım.
Ay, bomba değil o.
Bombayı. Çabuk onu yerine koy. Bam!
Çabuk, ustan kızdı, çabuk. Arabaya koy.
Patladı bomba bak patladı.
Ustam ellerine sağlık, bitti sanırım.
Aslan. Aslan.
Çok teşekkür ederiz.
Sen bunu birbirine sıkılma.
Çırak Bey, size de çok teşekkür ederiz.
Burası 50 lira.
Tamam, fiyatını buyurun, ödemesini de yapayım.
Bomba attım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bak.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar.